Merhaba, ismim Arzu Evcioğlu. Kure Paratoner olarak Adana'da hizmet veriyoruz. İç ve dış paratoner hizmetleri sunuyoruz. Ee, paratoner tüm binalara gerekli olan ve yasal bir zorunluluk olduğunu bilincindeyiz. Bu yönde de çalışmalarımız devam ediyor. Bunu tüm müteahhitlerimize e, bir hizmet olarak bilgi amaçlı da sunuyoruz. Biz yeni nesil paratoner hizmeti ver- vermekteyiz. Görmüş olduğunuz paratonelleri farklı bir e, biçim ve estetik kazandırarak Adana'mıza sunuyoruz. Çok da rağbet gördüğünü düşünüyoruz. Hedefimiz bunu tüm Türkiye'ye yayabilmek. E, Adana markası olarak doğduk ve Adana'nın ismini tüm Türkiye'ye yaymak amaçlarımız arasında.
Sevgili hocam diyeyim ben size.
Hı.
Şimdi paratoner derken eskiden okullarda minarelerin başında yıldırım için değil mi? Yıldırım savar bir yerde.
Evet, evet, evet. Bir adı da Yıldırım Savar, doğru. Yıldırım kalkanları.
Ama şu, şu an bakıyorsunuz bazı binaların üzerinde kuleler var. Biz onu, onu paratoner olarak hiç düşünmemiştim ben.
Evet, e, bu görmüş olduğunuz kulelerin asıl amacı paratoner olmaları. E, sadece dış paratoner yeterli değil ama biz binalarımızı yüksek basınç akımlarına karşı da iç paratonerlerle korumak zorundayız. İç paratoner e, elektrik ani elektrik kesintilerinde ani gelen elektriği e, elektrikli aletlerimize zarar vermemesini sağlayan bir alet.
Yani böyle bir akım rölesi gibi bir şey.
Aynen öyle. Ak, e, akım rölesi görevini gören bir alet. Bütün binalarda aslında olması gereken, hatta hatta evlerde olması gereken bir alet. Çünkü günümüzde biliyorsunuz elektrik kesintileri çok fazla yaşanıyor. Şehrimizde de çok fazla yaşanıyor ve artı Adana risk düzeyinde yıldırım düşmesi konusunda birinci derecede risk bölgesi.
Tamam. Şimdi burada duralım. Şimdi Adana yıldırım düşmesi bakımından riskli bölge dediniz.
Birinci derece tabii ki.
Peki yılda kaç defa Adana'ya yıldırım düşüyor? Tespit edilen.
Ee, tespit edilen oran e, şu an inşaat e, elektrik mühendisleri bunun ölçümlerini yapıyorlar ama net bir bilgi yok şu an elimizde. Zaten yıldırım kontrol edilebilen bir güç kaynağı değil. Bizim amacımız bu kontrol edilemeyen güç kaynağının yapılara daha fazla zarar vermeden direkt toprağa yansıtmasını sağlıyoruz biz.
Maliyetli mi?
Hayır, düşünülen kadar çok büyük bir maliyeti yok bunun. Yalnız e, çok uzmanlık uzmanlık isteyen bir e, bölüm. Yani herkesin kafasına göre yapabileceği bir iş değil. Proje kapsamında mühendisler kanalıyla yapılması gereken bir iş. E, hem koruyucu özelliği olmasıyla çok güvensiz ellerde çok da tehlikeli olabiliyor. Çünkü sonuçta bir yıldırım çeken e, bir üründen bahsediyoruz. Bunun teknik bilgilerinin çok iyi bilinmesi gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu insanlara saygı duymak zorundayız. Herkes bir işçi istihdam ederek şu gördüğüm fuar içerisinde de insanların bu gayreti inan beni çok mutlu etti.
Yok yok yok. Hadi gelsin kardeşim de bunları o üretiyor. Ben pazarlama müdürüyüm, o üretim müdürü. Gel Haruncuğum.
Merhaba, ben Fatoş Çetin. Kardeşim.
Harun Çetin.
Ee, eski bir Kanal A personeli olarak Kanal A'nın standımızı ziyaret etmesinden gerçekten çok gurur duydum. Ayağınıza sağlık, çok teşekkürler. Bu bizim ilk fuarımız. Ee, üç boyutlu modellemeler yapıyoruz. Küçük ürünlerin büyük maketini, büyüklerin küçüğünü yapıyoruz. Bu bir görselliği artırıcı bir unsur. Ee, dikkat çekici, tekrar tekrar kullanılabilen modeller. Adana'da üretim yapıyoruz. Tamamen her şeyiyle Adana'da. Adana'mızın tanıtımına, ticaretine, renkli görüntüsüne çok etkisi olacağını düşünüyoruz. Ee, bir yaşında atölyemiz ama geçmişten gelen bir imalatçı e, kökenimiz var. Ona güvenerek kardeşimle birlikte bu işe başladık. Ee, firmaların tanıtımına çok olumlu etkisi.
Evet, burada çok değişik figürler var. Bu Adana kebabı değil mi?
Adana kebabı, evet, Adana kebabı.
Burada yine güzel bir fırçamız var.
Evet, küçük şeylerin büyüğünü yaparak görselliğini artırıyoruz.
Evet. Peki sizin e, benzer iş kolu yapan arkadaşlar var mı? Yani siz tek misiniz sektörde?
Böyle bir atölye tek.
Böyle bir bu da
Mesela Adana Demirsporlu kardeşim.
Yarın da Adana Spor yapacağız.
<laughs> Ya Adana'mızın tanıtımına yönelik her türlü görsel e, imajı kullanıyoruz. Tecrübemiz on dokuz yıllık bir firmayız. İmalatçıyız.
ondan Adana Spor, Demirspor verirsen biz stüdyoda kullanabiliriz.
Atatürk'e doğru gitsek mi?
Evet.
Size siz tamam
Veya da firmayı yazabiliriz.
Evet.
yaparım.
At-
Kanal A diye de üstünüze yaparım vallahi.
Atatürk Kocatepe'deydi ama biz onu fuarımıza davet ettik.
Atatürk'e geçelim mi?
Bizi yalnız bırakmasın diye. Atatürk'ü de e, polyester bir üründür. İstenilen boyutta yapılabiliyor.
Bir göstersek mi Atatürk'ü?
Yanımızda olsun diye onu da getirdik.
Çok
Bizimle birlikte el ele burada bize eşlik ediyor liderimiz.
teşekkür ederim. Fuara bir renk katmışsınız.
Çok teşekkürler.
Değişik bir stand olmuş.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Umarım belediyeler sizi dikkate alacaktır. Çünkü sizin iş kolunuz tek.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sağ olun geldiğiniz için.
Ayağınıza sağlık.